Lambo, Aventador S, SUV, Rolls Royce with the curtain. Surprise, 30K to first. Niggas cannot keep up like they driving in reverse. Reverse. Northside, you could get.
Hadi bakalım. Samira ne yapıyorsun kank? İyiyim kank. Sen ne yapıyorsun kank? <laughs> Niye böyle bir diyaloğa girdik ben de bilmiyorum. <laughs> Thresh bu üzdüğümüz bir arkadaş.
Bana sormadı.
İyi olan kazansın, çok da zorlama.
Kafana atlamayayım.
Eray sahiplendi ADC'sini.
Gergin.
Hayda.
Benim karımda
<laughs> İkilerle mi dalıyoruz?
Tabii.
Rel'de ne oldu adam? Bize rel değişti, rel değişti. Aldırttım bunu, anlat. Rel'de ne oldu?
Artık W'su zıplıyor. Göreceksin kardeşim.
Oğlum önceden ne yapıyordu?
Göreceksin.
Ben mi anlayacağım ne yaptığını?
Göreceksin. Evet, evet. Bak.
Hayda.
Kaşar peynirin üstünde kıl var. Bozar mı seni?
Sana artık Q atıyor.
Evet, E'si değil. Ve E'si değişti. Artık bağlamıyor.
Yanıma bir el gelmişti yayındayken hızlı koşturmuştu beni.
Ve evet.
Yani rakibi yakalaması da daha kolay olacak diyebiliriz. Bu ne? Her yer herkesin buzul takviyesi patladı. Kanka ölmeyelim de. Oğlum bu olay iyiymiş lan.
Evet. Tamam.
Ben arındır basmayacağım.
Ah be, işte bu olay biraz sıkıntı. Q'sunu çok geriyor. Ay mana. Ay can Zafer.
<laughs> Şu ustalığın çıkışa bak, gram güven vermiyor.
Aa, ne? Aha. Aa abi olsun, güzeldi.
Yok. Yani yok. Bir şey yapamayız bu. Hocam.
Çok iyiydi. Bye.
Adam hı yazdı yani. Soğuk terler. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup bir yorum bırakmayı unutmayın. Şu anda ekrana son videoya gelen bir yorum ve kanala abone olan son 5 kişi geldi. Yayınları kaçıranlar için yayınlarda Westmaster maçlarımızı geceleri yan kanala atıyoruz. Günde bir video sizi kesmiyorsa uğrayabilirsiniz. Kanka geleceğim. Gelince flashları milaşları yok. Dümdüz bayıltırız. Çok daha güçlüyüm zaten. Ya engage'ini tutturursan kesmeme ihtimalimiz yok.
Alacak.
Bu ne hız yiğidim. Thresh'e bak.
Hız veriyorum sana. Kanka zaten hızlı değil.
Eşini bırakıp flash atıp kaçıyor kanka. Böyle mi olur?
Evet.
Bu adam senin arkadaşın ya, kankan bu adam senin ya. Bu adam senin canın ciğerin oğlum. Bak bu adam senin canın ciğerin.
Adama doğru koşsana, Adro'ya basacağım şimdi. Bak görsün izleyici.
Vay, ben de hızlanıyorum. Sadece sen değil.
Tabii. Bir de ekstra
Bu etki arkadaşlar geri koşarken normal, adama koşarken daha hızlıymış. Yani geriye koşarken de hızlıymışım.
şey gibi işte. Kimdi o karakter? Geriye adama koşarken sadece.
Oo, bunun flash'ı yoktu diye biliyorum ben ya.
İşte.
Varmış. Varmış.
Yanlış Joel öldürür.
Varmış. Subcap. A altta bu hani altta değilken W basıp kendine basarsan garantiye kalıyorsun ya. Ve o CC daha güzel yani arkasına attırıyor ya böyle gidip. Dojlaması imkansız yani, klikle atıyor.
Q'su artık daha böyle eğilmiş. Bir de mesela alttayken saldırı hızım da fazla bu arada. Böyle bir garip bir olay da var.
Ben daha yokum ona göre.
O şerefsiz.
Şu an varım.
Güzel.
İyi vuruyor lan bu.
Bak şu an mesela normalinden daha yavaş.
Ama tabi. Artık mesela bazen ben engage atıyordum ya kanka. Onu yapamıyoruz.
Hı hı. Nasıl? Ha evet.
Bağlama olmadığı için.
Evet. Ya yapabiliyoruz aslında ama.
Bak bak. Ama bayıldı. O flash'ı alacağız senden. Heh, onu bileyim ben. Gelemiyorum oraya yalnız. Gelemiyorum kanka. Kaysa gelecek bak, çıksanıza. Yani 7-2 olduk.
Flash aldım.
7-2 olduk. Arkadaşlar ben Draktharr'lı build'i denedim. Beğenmedim. Beğenmediğim için de hani onu şey yapmayı düşünmüyorum. Video yapmayı düşünmüyorum. Şu an normal bildiğim çok vuran Samira build'imden yapacağım size. Şimdi bu oyun AD, ayakkabı dursun. Ayakkabının hiçbir acelesi yok. Şöyle küçüğünü alırım. Kazma alayım. Ebedi'ye gidelim bir an önce. Ebedi'den sonra biliyorsunuz ki kalkan alıyoruz. Eski Samira üçlüsünü farklı sıralarda tercih ediyoruz şu anda. Tüm olayımız bu. Early'de daha güçlüyüz ama daha kırılganız. Tabi risk bu build'i biraz. Hani risk alıyoruz burada. Ama çara hakimsen bu riski alırsın. Çünkü yaptığın eşya dizilimi sayesinde daha çok skor alacaksın. Bu da maçı taşıyacak sana.
Koşacağız Adro. Flash'ı koyacağım, hazır mısın?
Flash yok. Flash yok onun.
Tamam. Q'la başlatırım artık.
Tamam Thresh.
Oğlum bana da fake atıyorsun kanka.
Adama doğru koş.
Shen geliyor. Gelemiyor.
Bak daha hızlı vuruyorum bak. Bir de menzilim arttı. Aa, yerdeyken daha uzaktan vuruyorum.
Harbiden ve daha harbi atak speed ne böyle ya, fazla sanki. Benimle aynı lan.
Ha, orman kesmek için.
Benden daha çok.
Orman kesmek için yapılıyor.
İmparatorluk gücü önemsiyor.
Ormana da çok vurduğu için.
Çeksin çeksin. Uçsun hatta. Yok.
Indira Gandhi yapacaksın değil mi? Çakar. Cepçilik yapacaksın değil mi? Çakar.
Ben de bastım Beyze. Kayısa geldi.
Sonra boşta kalır.
Ne diyorsun?
Dalabiliriz abi. Ne yapayım?
Kanka bir denenebilir sanki ya. Bakıyorum ben.
Sonra koydum ikisini de. <laughs> Abi bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum.
Yeni hali çok güzel ya.
Bu ikili bak kanka.
Şeyden çok hoşuma gidiyor.
Biz zaten kafada bitirmişiz Samira Rell'i artık. Konuşmadık. Ben senin ne yapacağını biliyorum. Sen benim ne yapacağımı biliyorsun. Harikalar. Yani şunu izleyicilere çok net söyler miyiz?
Değiştirdim bunu.
Uyumlu bir doğan var. Çok güzel anlaşıyorsunuz çocuklar. Takır takır da lig çıkıyorsunuz. En güzel seçenek.
Evlenebilirim.
En kolay seçenek. Lig atlamak için. Bu ikiliyi alıyorsun. Keyfine bakıyorsun. Ulti bile atamadı Kai'Sa. 6 level'dı ya. CC'den çıkamadı ki. Oğlum ne o W?
Koşacak o da.
Kalamaz.
Tamam.
Görüyor musun nasıl koşturuyor? <laughs>
Gerçekten he. İtmeyeceğiz ki kill alalım.
Tamam, bir dahakine farklı bir yöntem yapacağım sana. Hep aynı şeyi yapıyor. Bu sefer Q atacağım direkt. Hadi bak. O zaman dağılacağım.
Sonra W. Stunlıyken.
Ha.
Parayla bir iki silah alınır. Ama heyecanla
Çalıştı.
Rezalet içine doğru.
Ama <laughs> tutmadı. Benim E'yi bozdu.
Q atacağım. Standacağım.
Oğlum ne güzel flashladı çocuk.
Uy, çok güzel bir flash.
Kanka eyvallah da bu çocuk gerçekten çok hızlı he. Vallahi çok hızlı bak. Gerçekten süper. Arındırlar süper. Benim flash'a flash. Tepkime süresi mükemmel çocuğun yani.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Çok CC var. Her zaman arındırım olmaz ya. Bir de biraz büyü direnci mi alsak Veigar için? Kai'Sa da AP'den vuruyor.
Bence sıvışma al.
Ayakkabıyı değil mi?
Ayakkabı sıvışması.
Ben de onu düşündüm. Ben de onu düşündüm. Merkür aldım. Hep arındırımız olmayacak. Yani hasar zaten AD hasar Kai'Sa'dan çıkmaz artık. Çok geride o. Wukong. Ninja tabiyle çok güzel dururdu aslında şu Wukong ve şey de. Kai'Sa.
Küçükken bir dersi hiç unutmam.
Shen bizde 3 kişi bu sefer.
Tamam.
E fullleyeceğim.
Korkulacak şey benim değil, annemin.
Senin hareket hızını da arttıracağım.
Sen lane'de mi ultiyle mi gelecek?
Şuradaydı Shen. Lane'de de olabilir.
Tamam.
Baksana artık hızlı da koşturuyor. Baksana.
Harbi yani alttayken bu inmiş haldeyken gerçekten hızlı koşuyorsun.
344.
Vasat olacağıma
Davlayalım mı? Ne diyor?
Shen gelebilir.
Kestin adamı zaten.
Velvet.
hedefi vurmak
Bir anda adrenalin patlaması yaşadım.
için iki göz lazım.
Velvet ne yapıyorsun abi?
Dağılabilir miyim gece öleceğim. Hazır mısın?
Shen ölü. Shen ölü şu an. <laughs> Tıklayamıyor ama orada burada bir tane gördüm ben. <laughs> Bir de kule altı olduğu için kanka ward hani bir süre görünüp kayboluyor ya. Hep duruyor.
Ne kurak çöllere de.
Güzel.
<laughs> Bizden nefret ediyorum kanka.
Güzel.
Evet, çok doğru söylüyorsun.
Abi çok güzel olmuş.
Ben de beğendim.
Aynen.
Ben yokum sen. Ben doğumu yarıda bırakmam. Bir daha hoplatsın. Şimdi ulti. Yetmedi. Şu 3 item alacağız arkadaşlar. Şu 3 item alacağız. Sırası oyundan oyuna değişir. Ben Kalkanya'yı Dominik Kanoslamış alacağım sırasıyla. Eray biraz yakınım. Uzun CC lazım.
Dur E ile koşacağım.
Kuralları evde bırak.
Şimdi Kai'Sa ile birebiriz. Yerim onu bu arada. Gördüm de çok uzağım ya.
Var.
Ama geliyorum.
Oğlum ben seni şey sandım ya. LB sandım.
Sarhoştum. LB sandım diyorsun.
Ya oğlum ne işin var orada? Çok güzel 4 kişilik ulti attım. Kimse görmedi ya.
Tabancayla kılıç, lavayla şerbet gibi gidiyor.
LeBlanc tak oğlum tasmaya.
Şu bitmiş.
Hızlandıracağım seni, koş.
Sonraki base'de alırız. Samira'da şunu sakın atlamayın. Ultiniz geldiği an atmak zorunda değilsiniz. Bunun bir süresi var. Bekleyin. Hemen atmama gerek yok. Acelem yok. Kilit şey ne? Wukong'un ultisi mi? Tamam. Thresh'in Q'su mu? E'si mi? Tamam. Ondan sonra ultiniz bir kapanırsa bir daha açmanız çok zor. Ona göre oynayın. İyice beklemeniz lazım. Kilit olan, tehlikeli olan tüm yeteneklerin atılması lazım ki ondan sonra oynayalım. Acele yok. Zaten o an hasar çıkartıyoruz. Kanka bir döneyim mi? 2100 oldu para.
4.
Artık biraz para harcayayım ya. Kanoslamış da bitiyormuş da sıkıntı yok. Şimdi önce Dominik lazım mesela hasar konusunda artık Wukong'un, Thresh'in o kadar hasar yemediğini gördüm. Ninja tabiler devreye girmeye başladı. Shen de aynı şekilde. O yüzden önce Dominik'i bitireceğim. Can çalmam yeter abi. Allah çok versin. Yenilmez var, zafer var. Fight'larda idare ederim.
Silahlarınıza ne meraklısın?
Şu anda biraz daha
Bota bak.
Sağ elimde alaz ve
fazla vurmam lazım.
Bota gel bota.
diken, sırtımda muzaffer.
Koşacağım. Ejder de var zaten. Ejder varken bota gitmek lazım.
Karizmayı tavında döveriz.
Bak. Ultiyi beklettik. Acelemiz yok. Arındıra bastık. Kitle kontrol ettikten sonra öyle ultimize bastık. Ultiyi atmış olsam ne olacaktı? Bayıldıydık. Tabii Shen'i oyaladığımız için takımda yukarıda bir şeyler almış. Kim geliyor buraya? Veigar geliyor.
Vega.
Kafama göre savaşırım.
Yok şu anda. Tabii ördek adam tankladığı için
I'm gonna be ya.
hayattayız. Okey. Ben de base'e basayım. Base'e basayım. Yine para çıktı çünkü item bitirelim. Üstünüzde para varsa risk almayacaksınız abi.
Ya biz en rahat oynadığımız ikili bu olabilir mi abi?
Tabi kanka biz bunlarla bütünleştik artık ya. Sizin aklınıza ne geliyor? Yorumlara soralım. Adro ve Eray denince
Değil. He. Ha ama şey demesinler. Ha, şampiyon olarak.
tabi şampiyon.
Değil mi?
Bunlar çok uyumlu, işte komik.
Yükseldikten bize sahip.
<gasps>
Başka türlü de şaşıracak.
<laughs>
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Mesela buff hırsızı falan yazmayın. Öyle biliyorum ama yazmayın.
Aynen.
Bir çar, bir şampiyon abi. Adro deyince bu, Eray deyince aklıma bu geliyor. Yorumlarda bekliyorum. Hepsini okuyacağız herhalde.
Gücüm de buradan geliyor.
Hadi. 704 yazdı ama doğru mu görmüşüm? Doğru görmüşüm.
Hızlandıracağım hepinizi. Ama Reza gel buraya. Şimdi.
Bak Q atıyorum şey.
Bir de senin Q'un zırhı azaltıyor ya kanka.
Bir de imparator çalıştırıyor.
Daha çok vuruyorum aslında stunlı adama. Bak. Bayıldı o şu anda.
Bir de çalıyorum ben onu. Artık önceden mesela belli bir oran çalıyordu. Şimdi bu yük olarak artıyor. 1 artıyor, 2 artıyor, 3 artıyor, 4 artıyor mesela. Bu şekilde de değiştirdi. Daha çok zırh çalıyorum artık. Sanlıyorum. <laughs>
Çok kolay ya. Bu kadar hızlı düşman kesebilen bir ADC yok ya. Değil mi kanka? EQ oto atıp kesemeyeceği çar yok.
Evet.
Çok kısa sürüyor ya.
Oh!
Öldü ki.
Oh! Oğlum bunlar ne?
Kanka %100 win rate Samira birinciliğimiz var. Yeni izleyen arkadaşlar.
Evet.
Yeni gelen arkadaşlar.
Aynen.
Maç kaybetmeden 38 maç 38 win alıp Dünya Samira birincisi olduk. Yeni izleyenler varsa. Eskiler garipsemiyor. Ama aramıza yeni arkadaşlar da katılıyor. Onlar da bilsinler
Oo lan! Benim de birinciliğim vardı.
ki biz oynuyoruz bu çarları.
<laughs> Benim Rell'le birinciliğim.
Yani. GG kanka.
Güzeldi.
Evet kanka 22 dakikada 43.418 vurduk. Karşı nişancının 3 katı hasar vurduk.
O 22 dakika mı sürmüş maç?
Evet.
Oğlum biz o kadar dolu dolu geçtik ya ama. Hep savaşma.
Full biz oynadık çünkü oyunu. GG VP diyelim o zaman.
Arkadaş.
Yeni Rell 10 üzerinden 10. Ben bayıldım.